Herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere geçen hafta T U S yapıldı. Biz de iki bin yirmi beş Ağustos T U S patoloji sorularının benzerlerini D U S'a yönelik olarak şimdi çözeceğiz. Yaklaşık otuza yakın soru konuşacağız. Umuyorum ki D U S'ta da çok benzerleri gelir. Dilerseniz vakit kaybetmeden ilk sorumuzdan başlayalım. Aşağıdaki hücre bağlantılarından hangisi epitel hücresinin bazal yüzeyi ile bazal laminayı birbirine bağlar? Biz demiştik ki dört tane hücreler arası bağlantı var. Zonula occludens, zonula adherens, desmozom ve gap junction. Hücrenin bazalinde bulunup hücreyi bazal membrana bağlayan kimdi? Hemidesmozomdu. Cevabımız C seçeneği olacak. T U S'ta çok benzeri geldi. Diğer sorumuz doku makrofaj eşleştirmelerinden hangisi doğrudur diye sormuşuz. Doğru cevabımız C seçeneği olacak. Evet, retina pigment epitelini sordular T U S'ta. Diğerlerinin hepsini de bilmemiz gerekiyor. beş yıldız tabii ki. dört yaşında çocuk ailesi tarafından boyunda hareket eden şişlik nedeniyle getiriliyor. Muayenede hyoid kemik seviyesinde orta hatta yutkunma ve dil çıkarma ile hareket eden ağrısız bir kitle saptanıyor. En olası tanınız çok basit bir soru bence. T U S'ta geldi. Tiroglossal ductus kisti olacak. Evet, tiroglossal ductus kistini konuşacak olursak tiroglossal kanal embriyoda dördüncü haftada dil kökünden yani foramen cecum'dan başlar. Bakın buradan arkadaşlar tiroglossal kanal başlıyor. sekizinci haftada tiroid bezinin bulunduğu boyun ön kısmına ulaşır. Şu yolu bakın sekiz haftada alıyor. Burada tiroid bezimiz bulunacak. onuncu haftada bu kanal involüsyona uğrar. Yani kapanır. Ancak bireylerin yaklaşık yüzde onunda artık epitel hücreleri kalır, ileride kistleşebilir. Yani tiroglossal ductus kisti oluşur bu tiroglossal kanaldan. Bakın tiroglossal ductus kisti bu hat boyunca her yerde oluşabilir. Ama en sık nerede oluşur? Hyoid kemik hizasında mutlaka bilmemiz gerekiyor. T U S'ta çıkan soruda da vaka sorusunda tiroglossal ductus kistini hyoid kemik seviyesinde tarif etmişlerdi. Mutlaka bilmemiz gerekiyor dediğim gibi. D U S patoloji branş denemesi kitabımızda da bunun benzeri bir soru vardı. Bakın dediğim gibi hyoid kemik hizası en sık yerleştiği yerdir. Başka neler bileceğiz? Boyun orta hattında yerleşir. Mutlaka bileceğiz. Yutkunmakla, dili dışarıya çıkarmakla hareket eder. İnanılmaz önemli zaten. yüzde yirmisi ektopik tiroid dokusu içerir. Mutlaka bileceğiz. yüzde bir oranında da kanser gelişebiliyor. Yine çok önemli. T U S'ta bir de ödem mekanizması sordular. Hangisinin mekanizması yanlış verilmiştir diye sorduk biz de. Bakın doğru cevabımız E seçeneği olacak. Karaciğer sirozunda plazma onkotik basıncı artmasıyla ödem oluşmaz arkadaşlar. Bakın karaciğer sirozu hem yüksek kan hidrostatik basıncı sebebiyle ödem oluşturur hem de düşük plazma onkotik basıncı sebebiyle yine ödem oluşturur siroz.
Diğer sorumuz G altı P D eksikliğinde eritrositler oksiden ilaçlara, örneğin primakin, maruz kaldığında hemolitik anemi gelişmesinin temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Bakın bir önceki TUS'ta geldi. iki bin yirmi beş Mart TUS patoloji çıkmış benzerlerini çözdüğümde bunu söylemiştim. Sonra çok benzeri D U S'ta geldi arkadaşlar. Hemen takip eden D U S'ta geldi. Bir sonraki D U S'ta bakın çok benzer bir soru yine geldi. Bu şekille ne alakası var peki? Tabii ki bağlayacağız. Belki bu şekli yüz kere anlattım ama yüz bir olacak. Bakın görüyorsunuz her zaman çıkıyor. Yine anlatalım. Bakın oksijen N A D P H oksidaz varlığında süperoksit radikaline dönüşüyor. Süperoksit radikali hidrojen peroksite dönüşüyor. Hangi enzim ile? Süperoksit dismutaz enzimi ile. Hidrojen peroksitin önünde dört tane yol var. Miyeloperoksidaz enzimi ile hipoklorit asite dönüşebilir ve bu patojenler için en tehlikeli serbest oksijen radikalidir. Katalaz enzimi peroksizomlarda su oluşturabilir. Ayrıca glutatyon peroksidaz enzimi sitoplazmada yine su oluşturabilir. Biz hidrojen peroksitten mutlaka su oluşturmalıyız. Niye? Hidrojen peroksit çünkü hücre membranına zarar verir arkadaşlar. Eğer bu enzim mesela çalışmazsa su oluşamaz. Su oluşamazsa da hidrojen peroksit eritrosit membranlarına zarar verir ve hemolize neden olur. Yine ayrıca hidrojen peroksit Fenton reaksiyonuyla da hidroksil radikaline dönüşebilir. Son Türkiye geneli denememizde de size bunu sormuştum. Hidroksil radikali de membran hasarı, protein hasarı, D N A hasarı yapar demiştim. Diyeceksiniz ki hocam glutatyon peroksidaz çalışmadığı zaman su oluşamıyor, hidrojen peroksit artıyor ve hücre membranları zarar görüyor. Bunu anladık. Fakat olayın N A D P H ile ne alakası var? İşte şimdi o alakayı çözelim. Bakın glutatyon peroksidaz hidrojen peroksitten su oluşturduğu zaman redükte glutatyonu da okside glutatyona dönüştürüyor. Sonra bir molekül hidrojen peroksit daha suya dönüştürüleceği zaman redükte glutatyon zaten okside hale geldiği için bir kez daha kullanılamıyor. O halde benim okside glutatyonu redükte hale getirmem lazım. Sonra tekrar hidrojen peroksiti suya dönüştürürken redükte glutatyonu kullanabileyim. İşte okside glutatyonu redükte glutatyona çeviren enzimimiz kim? Bakın onu da diğer slaytta göstereyim. Bakın hidrojen peroksit suya dönüştü. Bunu yapan enzim kimdi? Glutatyon peroksidaz. Bunu zaten konuştuk. Bu sırada redükte glutatyon da okside hale dönüşüyor dedim. Okside glutatyonu redükte hale kim çevirecek? Glutatyon redüktaz mutlaka bileceğiz. Peki glutatyon redüktaz kim ile çalışıyor? N A D P H ile. Biyokimyadan bilirsiniz. Peki N A D P H'ı oluşturan temel yolağımız hangisi? Pentoz fosfat yolu. Bakın glikoz altı fosfat altı fosfoglutanata dönüşürken G altı P D enzimi kullanılıyor. Pentoz fosfat yolunun ilk enzimi. Aşağıdaki immünoglobulinlerden hangisi tip bir aşırı duyarlılık reaksiyonlarında mast hücrelerinde yüksek afiniteli reseptörlerle bağlanır? Monomerik yapıdadır. Klasik komplemanı aktive etmez. Opsonizasyon yapmaz. Plasentayı geçmez.
Doğru cevabımız immünoglobulin E olacak. Bakın mesela plasentayı kim geçerdi? İmmünoglobulin G geçerdi. G'lerden hatırlayacaktık. G B'den hatırlayacaktık. Opsonizasyonda görev alırdı. Komplement sistemini klasik yoldan aktive ederdi. Hatta immünoglobulin G'nin alt tipleri vardı. G üç bunu daha iyi yapardı. G birden o da G ikiden daha iyi yapardı. İmmünoglobulin M ise üçünden de daha iyi yapardı. Komplement sistemini klasik yoldan aktive ederdi. Bakın pentamer yapıdaydı. Burada ne demiş? Monomerik yapıda. Mesela immünoglobulin M direkt elenir. İmmünoglobulin A'nın hem monomerik hem de dimerik yapısı vardır bu arada. Bakın şu bilgilerin hiçbirini vermese bile tip bir aşırı duyarlılık dediği zaman direkt immünoglobulin E'ye aklınızın gitmesi lazım zaten. Bir diğer TUS benzeri sorumuz tümör belirteç eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Feokromasitomada katekolamin türevleri mi kullanılır? Evet doğru. Melanomda H M B kırk beş kesinlikle doğru. Pankreas S A'da on dokuz dokuz mu? Evet. Medüller tiroid karsinomda tiroglobulin mi? Hayır. Bakın medüller tiroid karsinomda kalsitonin bakılır arkadaşlar. Mutlaka bilmemiz gerekiyor. H C C'de A F P mi? Evet kesinlikle doğru. Bunları şifreleriyle beraber size detaylı bir şekilde ders videolarımızda anlatmıştım. Diğer sorumuz osteoblastlar tarafından üretilen aşağıdaki proteinlerden hangisi RANKL'ye bağlanarak osteoklast prekürsörlerinde RANK sinyalini keser ve kemik rezorpsiyonunu azaltır? Bakın paratormon gelip osteoblastlara etki edince, bakın bu hücreler osteoblastlar, burada da var aynıları. Osteoblastlara etki edince yüzeylerinde RANK ligand reseptörü açığa çıkar. Preosteoklast'taki RANK ile osteoblast'taki RANK-L bağlandığı zaman preosteoklast osteoklast'a dönüşür. Howship lakünasına yerleşir ve burada kemiği rezorbe eder ve kan kalsiyumu yükselir. Mutlaka bileceğiz bu yola. Bakın üretilen O P G, bakın burada O P G yazıyor ya, onun uzatılmış hali ne? Osteoprotegerin. Bu osteoprotegerin gelip RANK'a bağlandığı zaman RANK, RANK-L'ye bağlanamaz. Preosteoklast da osteoklast'a dönüşemez ve böylece kemik yıkımı inhibe olur. Mutlaka bilmemiz gerekiyor. Çok benzeri dediğim gibi TUS'ta geldi. Size bunu ders videolarımızda anlatmıştım. Doğru cevabımız A seçeneği olacak. Diğer çıkmış benzeri sorumuz yürümeye başladığından beri dengesizliği olan, yani ataksi demek istiyor. Konjüktival ve kutanöz anjiyomları olan bir A'mız daha. Size bunu dört A ile anlatmıştım ders videolarımızda. yedi yaşındaki erkek hastada A T M gen mutasyonu saptanıyor. Bu hastada hangi immünoglobulin düzeyinin düşük olması beklenir? Çok benzeri TUS'ta geldi. Ataksi, anjiyom, immünoglobulin A yetmezliği, A T M gen mutasyonu, ataksiya telenjiektezi. A'lardan yakalayacaktık.
Embriyonik üçüncü ve dördüncü faringel ceplerde gelişim bozukluğu nedeniyle timus ve paratiroid hipoplazisi gelişen, buna bağlı T hücre yetmezliği ve hipokalsemi ile seyreden konjenital immün yetmezlik sendromu hangisidir diye sormuşuz. DiGeorge sendromu olacak. Bence basit bir soru. Detaylarını size ders videolarında anlatmıştım. Aşağıdakilerden hangisi antiinflamatuar etkili değildir? Bakın antiinflamatuar etkili olanlar şu şeklimizin hemen altında yazıyordu, hatırlarsınız. T G F beta dört, on, on üç lipoksinler mutlaka bilmemiz gerekiyordu. Ama interleukin iki proinflamatuardır, anti değil. Aşağıdaki eritem tipi en olası etken ilişki eşleştirmelerinden hangisi doğrudur diye bize sorulmuş arkadaşlar. Erythema induratum soruldu TUS'ta tüberküloz ile ilişkili. Bakın erythema induratum burada bu şeklimizde yer alıyor. Daha evvel erythema marginatum, erythema migrans, erythema infectiosum soruldu. Mutlaka etkenlerini bilmemiz gerekiyor. İnanılmaz önemliydi bu tablo. Erythema multiforme bir iki T U S, e, D U S önce, özür dilerim, D U S önce soruldu. Mutlaka bilmemiz gerekiyordu. Orada etken H S V idi. Erythema multiforme'yi sormuşlardı bize. Buradaki bütün eritemleri bilmemiz gerekiyor. Erythema nodosum sarkoidoz. Bakın bu da çıkabilir. Bütün eritemler çok önemli. Son TUS'ta erythema induratum geldi arkadaşlar. Aşağıdaki hastalık mutasyona uğramış protein gen eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Becker müsküler distrofisinde distrofin gen mutasyonu bulunur. Evet doğru. Myasthenia gravis'te asetilkolin reseptör gen mutasyonu bulunur. Hayır. Asetilkolin reseptörüne karşı antikor gelişmiştir. Mutasyon bulunmaz asetilkolin reseptöründe. B seçeneği yanlış. Kistik fibrozis'te C F T R, Marfan'da fibrilin F'lerden yakalayacaktık. Ehlers-Danlos kolajen. TUS'ta çok basit bir pleomorfik adenom sorusu geldi arkadaşlar. Bifazik olduğu tanımlanmıştı. Bifazik olan hangisiydi? Çeşitlilik barındıran hangisiydi? Pleomorfik ne demekti? Çeşitlilik demekti. Zaten oradan hatırlayacaktık arkadaşlar. P L A G gen mutasyonu bulunurdu. Pleomorfik adenom zaten bakın burada yazıyor. Bakın hem epitel içerecek, hem miyoepitel hücreleri içerecek, hem de mezenkimal doku içerecek. En sık da hangi mezenkimal doku? Kıkırdak doku. Bunu derslerimize özellikle vurguluyordum. Kronik boğazda takılma hissiyle endoskopi yapılan otuz beş yaş erkek hastada özofagusta üst sfinkterin hemen altında sekiz milimetrelik düzgün sınırlı bir alan görülüyor. Biyopside mide bezleri saptanıyor. Bakın özofagusta mide bezleri saptanmış. Goblet hücresi izlenmiyor. Bu lezyon için en olası tanı aşağıdakilerden hangisidir? Bakın goblet hücresi yok. Yani diyor ki Barrett'ten uzaklaş. Zaten yakınlaşmamıştık da gene de uzaklaşalım. Goblet yok diyor. Mide bezleri var özofagusta. Özofagusta midenin ne işi var? Kör mü bu? Evet kör. Bu işte koristom arkadaşlar. Heterotopi diğer adıyla. Diğer adını da bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Heterotopi olarak TUS'ta geldi. O yüzden mutlaka diğer adını bilin lütfen. Bakın normal organize dokunun anormal orijinde yer alması koristomdu. Akciğer dokusunun mesela bağırsakta bulunması. Orada olmaması gerekiyor. Ne işi var? Kör mü?
Demek ki kör. O, o şekilde hatırlayacağız. Hamartom anormal disorganize dokunun normal orijinde yer alması en sık akciğerde izlenir. Bunu da bilmeniz gerekiyor. Evet, size anlattığım Lemierre sendromu çıktı arkadaşlar son TUS'ta. Soruyu biraz kısalttım açıkçası. Boyun Doppler ultrasonda internal juguler vende trombüs dediği an zaten size demiştim ki Lemierre sendromuna gidecek aklınız. Akciğer B T'sinde septik embolilerle uyumlu alanlar görülüyormuş. Lemierre sendromu etken Fusobacterium necrophorum. Bakın burada yazıyor zaten. E, açıkçası bunun çıkmasına çok sevindim. DUS'lara gelirse yine çok sevineceğim. Detaylı bir şekilde size bunu anlatmıştım. İnternal juguler venin enfeksiyöz tromboflebitidir. Şu cümleyi bilirseniz bile zaten çıkacak Lemierre sendromunu yaparsınız bence. AIDS'de otuz iki yaş erkek hastada basiller anjiyomatozis saptanıyor. En olası etken. Bu soruyu biraz kısalttım açıkçası arkadaşlar. Doğru cevabımız B seçeneği olacak. Bakın kitabımızın sonunda böyle mükemmel bir tablo var. AIDS'de C D dört T lenfosit sayısına göre görülen enfeksiyonlar yazıyor. Tüm özellikleriyle beraber, tüm değerli özellikleriyle beraber mutlaka bilmemiz gerekiyor burayı. Bakın AIDS'de C D dört T lenfosit sayısı beş yüzün altına düşerse bu enfeksiyonlar gelişiyor. iki yüzün altına düşerse bunlar gelişiyor. yüzün altına düşerse de bunlar gelişiyor. Bakın burada Bartonella var. Basiller angiomatozis yapar. Multiple kırmızı mor papül veya nodüller göreceğiz. Biyopside de nötrofilik infiltrasyondan bahsedeceğiz. En kilit özelliklerini verdik. Bu soruyu da çok rahat yaptırıyordu. Doğru cevabımız B seçeneği olacak. Diğer sorumuz on altı yaşında erkek hasta tekrarlayan oral pamukçuk şikayetiyle izlenirken geçmişinde hipokalsemiye bağlı nöbet nedeniyle hipoparatiroidi tanısı aldığı öğreniliyor. Son haftalarda tansiyon düşüklüğü, hiperpigmentasyon, halsizlik gelişmiş. Laboratuvarda sodyum düşük, glukoz düşük, kortizol düşük, A C T H yüksek. A C T H çok yüksek, kortizol çok düşük. A C T H kortizolü yükseltmeye çalışıyor ama yükseltemiyor. Niye? Çünkü primer adrenal yetmezlik var. E, hipoparatiroidi var. Mukokutanöz kandidiyazis var arkadaşlar. Bakın oral pamukçuk. Bu hangi sendrom? Size anlatmıştım. Otoimmün poliglandüler sendrom tip bir. Hangi mutasyon görülüyor? A R gen mutasyonu görülüyor. Bu şekilde bize TUS'ta soru geldi. Tabii ki yine kitabımızda yer alıyordu. Bunu bilmemiz gerekiyor. Gelirse D U S için zor bir soru olur. Onu söyleyeyim. Hepsidin hakkında aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye TUS'ta bir soru benzeri geldi arkadaşlar. Bağırsaklarda demir emilimini azaltır. Kesinlikle öyle, mutlaka bilmemiz gerekiyor. İnflamasyonda düzeyi artar. Evet, pozitif akut faz reaktanlarından biridir. Hepsidin düzeyinin artması makrofajlardan demir salınımını arttırır demiş. Tam tersi azaltır olacak arkadaşlar. Bakın demir gelmiş arkadaşlar. Öncelikle eritrosit sindirilmiş makrofaj tarafından. Bu bir makrofaj. Demir açığa çıkmış. Demir ferritin şeklinde depo edilmiş.
Eğer bu ferritin oksitlenirse hangi pigment oluşurdu? Hemosiderin pigmenti oluşurdu. Ayrıca demir ferroportin kanalı aracılığıyla kana verilebilir arkadaşlar. Hepsidin bunun önüne geçer. Kan demirinin yükselmesinin önüne geçer hepsidin. Gerek bağırsaktan demir emilimini inhibe etmesiyle gerekse makrofajlardan kana demir geçişini engellemesiyle dediğim gibi kanda demir seviyesinin çok fazla yükselmesine engel olur. Hepsidin bu özelliğini mutlaka bilmemiz gerekiyor. Bakın bağırsaklarda demir emilimini azaltır. Ayrıca makrofajlardan kana demir geçişini azaltır. Kan demirinin çok fazla yükselmesinin önüne geçer. Hepsidin inanılmaz önemli. Evet, TUS'a gelen bir başka soru da Behçet sorusuydu arkadaşlar. Özellikleri verilmişti. Eritema nodosum, üveit, aftöz ülserler, genital ülserleri vardı hastanın vaka sorusunda. Bize Behçet'i soruyorlardı. Size demiştim ki paterjik şifresiyle bütün TUS sorularını bile çözebilirsiniz. Behçet e, sorusu gelirse bu şifreyi mutlaka bilmemiz gerekiyor. Küçük bir kız çocuğu verilmişti. Cildinde bazal hücreli karsinom, yassı hücreli karsinom, melanom gelişmiş. Bütün cilt kanserleri bu kadar erken yaşta nasıl gelişecek? İşte Xeroderma pigmentosum varsa gelişebilir arkadaşlar. Doğru cevabımız D seçeneği olacak. Xeroderma pigmentosum'da bakın ne oluyordu? Nükleotit eksizyon tamir defekti oluyordu. Bakın burada eksizyon burada yazıyordu. O şekilde hatırlayacaktık. Nükleotit eksizyon tamir defekti varsa D N A'da mutasyon riski artar. Bakın pirimidin dimerleri oluşma riski artar. Bu pirimidin dimerleri oluşma riskini de yine mutlaka bilmemiz gerekiyor. Normal kişilerde pirimidin dimerleri oluşursa bile nükleotit eksizyon tamiriyle bu dimerler birbirinden ayrılıyor. Ama Xeroderma pigmentosumlu hastalarda eğer hastalar güneş ışığı alırsa pirimidin dimerleri oluşuyor. Fakat nükleotit eksizyon tamir defekti olduğu için bu dimerler birbirinden ayrılamıyor. İşte o yüzden cilt kanserleri oluşuyor. Bakın burada yazıyor zaten. İşte bu TUS'ta geldi. Diğer sorumuz beş aylık kız bebek oral pamukçuk, ishal ve kilo alamama şikayetleriyle getiriliyor. Öyküsünden akciğer enfeksiyonu nedeniyle iki kez yatırılarak I V antibiyotik tedavisi aldığı öğrenilen hastanın anne ve babanın akraba olduğu belirtiliyor. Daha devam ediyordu arkadaşlar vaka sorusu. En olası tanı bize sorulmuş. Bakın ben size ders videolarımızda da dedim ve çok benzerlerini de çokça çözdüm. Ne zaman sıcak düşünelim demiştim. Büyüme gelişme geriliği varsa, kronik ishali varsa, bakın özellikle oral pamukçuk varsa inanılmaz önemli bir bulgu. Tarifliyorsa tekrarlayan viral bakteriyel, ki burada tekrarlayan bakteriyel muhtemelen enfeksiyonu var. Antibiyotik tedavisinden onu anlıyoruz. Fungal olabilir, protozoal olabilir ve bunların bir ikisinin en azından ikisinin beraber olması gerekiyor arkadaşlar. Burada bakın mesela mantar enfeksiyonu tariflemiş, bakteri enfeksiyonu tariflemiş, büyüme gelişme geriliği, ishal de tariflemiş arkadaşlar. İşte o zaman sıcak mutlaka düşünmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ayrıca Wiskott-Aldrich ile ilgili mesela bir bulgumuz yok. Tabi bu sendromları da bilirseniz daha rahat doğru cevaba gidersiniz. Diğer sorumuz on sekiz aylık erkek çocuk dört gündür devam eden ateş ve öksürük, iki gündür de kulak arkasından başlayıp Yüz ve gövdeye yayılan döküntü şikayetiyle getiriliyor. Fizik muayenesinde genel durumu orta, orofarenks hiperemik, ağız içinde bukal mukozada küçük beyaz lezyonlar, gözlerde konjüktivit ve vücutta makülopapüler döküntüler izleniyor. İzleminde ishal ve kulak ağrısı gelişiyor. En olası tanı aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevabımız kızamık olacak. Bakın kızamıkta üç tane C'yi mutlaka bilecektik. Öksürük, burun akıntısı ve konjüktivit. Bakın bunlar üç tane C. Bu bulgular vaka içerisine mutlaka yedirilecek ve ayrıca kulak arkasından başlayıp yüze ve gövdeye yayılan döküntü de çok tipiktir. Ayrıca en sık komplikasyonlarından biri de otitis mediadır. Yani orta kulak iltihabıdır arkadaşlar. Bunu da mutlaka bilmemiz gerekiyor. Bakın koplik lekelerini de burada küçük beyaz lezyonlar diyerek tarif etmiş. Zaten bu da patognomiktir arkadaşlar. Mutlaka bilmemiz gerekiyor. Aşağıdakilerden hangisi kompleman yolağını alternatif yoldan aktive eder? Bakın klasik yol, alternatif yol, lektin yolu. Kal şeklinde yazıyorduk. Kal şeklinde sıralıyorduk. Sonra yüz otuz dört diyorduk. Klasik yol C bir ile başlar. Alternatif yol C üç ile başlar. Lektin yolu C dört ile başlar. Bakın gerçekten klasik yol C bir ile başlamış. Alternatif yol C üç ile başlamış. Lektin yolu da bakın mannoz rezidüleriyle mannoz bağlayıcı lektin birleştiği zaman arkadaşlar C dört ikiye ayrılır. C dört A ve C dört B. Sonra C iki ikiye ayrılır. C iki A ve C iki B. Sonra C dört B ile C iki A bir araya gelip C üç konvertazı oluşturur. Bu ayrıca alternatif yolakta da olur. Klasik yolakta da yine olur arkadaşlar. Sonra C üç konvertazla C üçü ikiye ayırır. C üç A ve C üç B. Sonra C üç konvertazla C üç B birleşince C beş konvertaz oluşur. C beş konvertazla adı üzerinde C beşi ikiye ayırır. C beş A ve C beş B. C beş B, C altı, C yedi, C sekiz, C dokuz ile birleşir, membran atak kompleksini oluşturur. Ayrıca C üç B opsonizasyonda görev alır. Ayrıca C üç A ve C beş A kemotaksiste görev alır. Mutlaka bilmemiz gerekiyor. İşim geldi, kapıyı açayım. Devam edeceğiz. Bakın biz demiştik ki alternatif yolak için C üç kanda sürekli ikiye ayrılır. C üç A ve C üç B diye. C üç B patojen üzerine gidip yapışır. Kimle beraber? Faktör B ile beraber. Bu C üç B faktör B birlikteliğini aktivasyonunu arttıran kimdi? Properdindi. Ayrıca faktör B'nin aktivasyonunu arttıran kimdi? Faktör D idi. Mutlaka bilmemiz gerekiyordu. Alternatif olarak da aşağıdakilerden hangisi bulunur? A, B, C, D, E yazdı. E'ye properdini yazdı. Mutlaka bileceğiz alternatif yolakta olduğunu. Faktör D'nin, faktör B'nin yine mutlaka bileceğiz alternatif yolakta yer aldığını. Doğru cevabımız C seçeneği olacak. Ayrıca bu şeklin diğer detaylarını kampımızda konuşacağız. Yaklaşık bir on gün sonra zaten kampımız var. Bu son sorumuzdu. Böylece T U S patoloji benzerlerini çözmüş olduk. Dediğim gibi inşallah T U S'ta çok benzerleri, hatta aynıları gelir ve kolaylıkla yaparsınız. Kampımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.